Merhaba, bu videoda yengeç yükselen kişiler için evlerin temalarını, burçların etkilerini ve gezegenlerin kişisel haritadaki rolünü detaylı olarak inceleyeceğiz. Öncelikle belirtmek isterim ki burada anlattıklarımız genel bir şablon niteliğindedir. Yani yengeç yükselen dediğimizde bu sadece yengecin temel enerjisini, karakteristik özelliklerini ve yaşam çerçevesini ifade eder. Her insanın haritası eşsizdir. Bu yüzden bilgiler kişisel haritanın tamamlayıcısı olarak alınmalıdır. Bu anlatım whole sign ev sistemine göre hazırlanmıştır. Plasidus sisteminde ev kaymaları olabilir. Whole sign sisteminde yükselen burç birinci evi tamamen kapsar ve ardından burçlar sırayla diğer evleri doldurur. Kendi doğum haritanızın detaylarını öğrenmek isterseniz internetten doğum haritanıza bakabilir, bir astrologdan yardım alabilir veya bana ulaşabilirsiniz. Bu şekilde evlerin ve burçların kişisel etkilerini daha doğru şekilde anlayabilirsiniz. Yükselen Yengeç burcunun birinci evi de Yengeç burcudur. Birinci ev, benlik, dış görünüş ve hayata bakış açısı ile ilgilidir. Yengeç yükselen kişiler dış dünyaya daha yumuşak, duygusal ve korumacı bir enerjiyle yansır. Çevrelerinde samimi, empatik ve güven veren bir izlenim bırakırlar. Dış görünüşleri ve tavırları genellikle yuvarlak yüz hatları, büyük ve duygusal bakışlı gözler dikkat çeker. Vücut yapısı orta boylu ve yumuşak hatlı olabilir. Gülümsemesi samimi, mimikleri canlıdır. Karşı tarafa koruyucu, şefkatli ve samimi bir enerji verir. Hayatınıza yansıması, duygusal güvenlik sizin için çok önemlidir. İçsel sezgileriniz güçlüdür. Başkalarının ihtiyaçlarını kolayca hissedersiniz. Çevrenize karşı koruyucu ve sahiplenici bir tavır sergilersiniz. Ay birinci evde ise duygusal yönünüz çok güçlüdür. Ruh haliniz dışarıdan kolayca fark edilir. Venüs birinci evde ise sevecen, çekici ve sosyal ilişkilerde kolay uyum sağlayan bir görünüm sergilersiniz. Mars birinci evde ise daha enerjik, hareketli ve gerektiğinde kendini savunabilen bir duruş öne çıkar. İkinci evleri Aslan burcundadır. İkinci ev para, maddi değerler ve özgüven alanını temsil eder. Yengeç yükselen için Aslan burcu bu alana güçlü bir özgüven, sahip olduklarıyla gurur duyma ve maddi kaynaklardan keyif alma eğilimi getirir. Hayatınıza yansıması, kazançlarınızda yaratıcılık ve özgünlüğünüz ön plandadır. Kendinize değer verme konusunda cömert bir bakış açınız olabilir. Parayı sadece güvenlik için değil, aynı zamanda keyif ve prestij için de kullanırsınız. Olumlu yönler, kendine güven, yaratıcı gelir kaynakları, cömertlik, maddi konularda kararlı ve cesur adımlar atabilmedir. Zorlayıcı yönleri ise fazla gururdan kaynaklanan finansal riskler, maddiyata bağlı olarak benlik değerini ölçme eğilimidir.
Güneş ikinci evde ise kazançlarınızda liderlik ve yaratıcılık ön plana çıkar. Venüs ikinci evde ise maddi kaynaklardan keyif alır, güzel eşyalara ve lükse düşkün olabilirsiniz. Satürn ikinci evde ise finansal istikrar için daha fazla disiplin ve sabır gerekir. Üçüncü evi Başak Burcu'ndadır. Üçüncü ev iletişim, kardeşler, yakın çevre, öğrenme ve kısa yolculuklar alanıdır. Yengeç yükselen için burada Başak Burcu iletişime titiz, detaycı ve analizci bir yaklaşım getirir. Hayatınıza yansıması, kendinizi ifade ederken dikkatli, ölçülü ve detaycı davranırsınız. Öğrenmeye, araştırmaya ve bilgiyi düzenlemeye yatkınsınız. Kardeşler veya yakın çevreyle ilişkilerinizde sorumluluk alma eğiliminiz olabilir. Olumlu yönler, pratik düşünme, eleştirel analiz, düzenli öğrenmedir. Yazı yazma, eğitim, danışmanlık veya öğretme alanlarında başarı getirebilir. Zorlayıcı yönler ise fazla eleştirel konuşma, iletişimde mükemmeliyetçilikten doğan zorluklar, küçük detaylara fazla takılıp büyük resmi kaçırma. Merkür üçüncü evde ise zihin çok aktif olur. Yazı, konuşma ve öğretme konusunda güçlü etkiler verir. Mars üçüncü evde ise iletişimde acelecilik, tartışmalara açıklık görülebilir. Neptün üçüncü evde ise hayal gücü kuvvetli olur fakat iletişimde dağınıklık olabilir. Dördüncü evi Terazi burcundadır. Dördüncü ev aile, kökler, çocukluk, ev hayatı ve içsel güven alanıdır. Yengeç yükselen için burada Terazi burcu aile ortamına huzur, uyum ve estetik arayışını taşır. Hayatınıza yansıması, aile ilişkilerinde adalet ve denge arayışı önemlidir. Ev ortamınızda uyumlu, zarif ve estetik bir atmosfer yaratma ihtiyacı duyarsınız. Çocuklukta ebeveynlerin ilişki biçimi sizi derinden etkileyebilir. Olumlu yönleri, aile içinde uzlaştırıcı rol üstlenme, dekorasyon, sanat, estetik alanında güçlü bir zevk, ev ortamında barış ve huzur sağlama. Zorlayıcı yönleri, karar vermekte zorlanma, aile içinde sürekli denge arayışı, ailede herkesin isteklerini gözetirken kendi ihtiyaçlarını ikinci plana atmaktır. Venüs dördüncü evde ise ev ve aile hayatında büyük mutluluk, huzur ve estetik anlayışı verir. Satürn dördüncü evde ise aileden sorumluluklar, erken olgunlaşma veya köklerle ilgili sınavlar olabilir. Plüton dördüncü evde ise aile içinde güçlü dönüşümler, bazen de krizler yaşanabilir. Beşinci evi Akrep burcundadır. Beşinci ev aşk, çocuklar, yaratıcılık, keyifler, hobiler alanıdır.
Yengeç yükselen için burada Akrep burcu bu konuları daha tutkulu, derin ve yoğun bir şekilde yaşamanıza neden olur. Hayatınıza yansıması, aşk ilişkileriniz sıradan değil, yoğun, dönüştürücü ve derin bağlarla yaşanır. Çocuklarınızla ilişkinizde sahiplenici, korumacı ama aynı zamanda güçlü bağlar kuran bir tavır vardır. Sanatsal ve yaratıcı yönünüzde gizem, derinlik ve tutkuyu ön plana çıkarırsınız. Olumlu yönleri yaratıcı alanlarda güçlü sezgiler ve derin bir üretim gücüdür. Aşk hayatında sadakat ve derin bağlar ve çocuklarla güçlü ruhsal bağ kurabilme yeteneği vardır. Zorlayıcı yönleri aşk hayatında kıskançlık, kontrol etme isteği ve takıntılı duygular, çocuklarla ilişkide aşırı sahiplenme ya da baskı oluşturma riski, keyif alanlarında aşırılığa kaçma, takıntılı hobiler, yoğun duygusal iniş ve çıkışlardır. Mars beşinci evde ise aşk hayatında büyük tutku ve çekim gücü verir ama zaman zaman rekabet veya çatışma da olabilir. Venüs beşinci evde ise büyük aşk şansı, yaratıcılıkta güç ve çocuklarla sevgi dolu bağlar getirir. Plüton beşinci evde ise aşk ve yaratıcılık alanında büyük dönüşümler, tutkular ve krizlerle öğrenilen dersler olabilir. Altıncı evi Yay burcundadır. Altıncı ev günlük yaşam düzeni, iş ortamı, hizmet, sağlık ve alışkanlıklar alanıdır. Yengeç yükselen için burada Yay burcu bu konuları özgürlük, keşif ve genişleme isteğiyle deneyimlemenize neden olur. Hayatınıza yansıması, iş ortamında sıradanlıktan çabuk sıkılır, yeni şeyler öğrenmeyi ve gelişim fırsatlarını ararsınız. Günlük rutinlerinizde esneklik ister, katı kurallardan hoşlanmazsınız. Sağlık açısından özellikle fazla yemek, içmek veya aşırı hareketlilikten kaynaklanan dengesizlikler olabilir. Olumlu yönleri iş ortamında öğrenme, öğretme ve yol gösterme yeteneği. Günlük hayata pozitif, umutlu ve enerjik yaklaşım, sağlıkta güçlü iyileşme potansiyeli, iyimserlik sayesinde hızlı toparlanma. Zorlayıcı yönleri iş ortamında dağınıklık, odaklanamama veya sürekli yenilik arayışıyla istikrarsızlıktır. Sağlıkta aşırılıklardan doğan sorunlar, mesela fazla yemek, fazla hareket, fazla stres, günlük düzeni korumakta zorlanma. Jüpiter altıncı evde ise iş hayatında şans ve gelişim fırsatları sunar. Sağlıkta da güçlü iyileşme kapasitesi verir. Mars altıncı evde ise çok enerjik bir çalışma hayatı verir ama stres ve sağlıkta kazalara dikkat edilmesi gerekir. Venüs altıncı evde ise iş ortamında uyum, iş arkadaşlarıyla iyi ilişkiler ve sağlıkta güzellik, denge arayışı getirir.
Yedinci evi Oğlak burcundadır. Yedinci ev ilişkiler, evlilik, ortaklıklar ve açık düşmanlıklar alanıdır. Yengeç yükselen için burada Oğlak burcu ilişkilerde ciddi sorumluluk sahibi ve kalıcı bağlar kurma eğilimini gösterir. Hayatınıza yansıması ilişkilerde güvenilirlik, sorumluluk ve uzun vadeli bağlılık beklersiniz. Partner seçiminde olgun, disiplinli, işini bilen ve ayakları yere basan kişilere çekilirsiniz. Ortaklıklarınızda görev ve sorumluluk paylaşımı net olmalıdır. Belirsizlik sizi rahatsız eder. Olumlu yönleri ilişkilerde sağlam temellere dayalı uzun ömürlü birliktelikler, ortaklıklarda disiplinli ve planlı yaklaşım, partnerden hayatınıza düzen, güvenlik ve istikrar gelmesi. Zorlayıcı yönler partnerde soğukluk, mesafe ya da aşırı kontrol eğilimi görülebilir. İlişkilerde duygusal paylaşımdan çok sorumlulukların öne çıkması zaman zaman sizi yorabilir. Ortaklıklarda aşırı katı kurallar gerginlik yaratabilir. Satürn yedinci evde ise evlilik ve ilişkiler genelde geç yaşta ya da olgunlaşma süreci sonunda gelir ama kalıcıdır. Venüs yedinci evde ise partnerden sevgi, destek ve uyum görme ihtimali yüksektir. Mars yedinci evde ise ilişkilerde tutku ve dinamizm çok yoğundur ama tartışmalara da açık olabilir. Sekizinci evi Kova burcundadır. Sekizinci ev ortak kaynaklar, miras, krizler, dönüşüm ve bilinçaltı korkular alanıdır. Yengeç yükselen için burada Kova burcu krizleri yenilikçi yollarla aşmayı ve ortak kaynaklarda özgürlük arayışını temsil eder. Hayatınıza yansıması ortak para, miras, sigorta ya da eşin maddi kaynakları ile ilgili konularda farklı, sıra dışı deneyimler yaşayabilirsiniz. Krizleri çözme biçiminiz özgün, alışılmadık ve sıra dışıdır. Hayatta dönüşüm süreçleriniz ani, beklenmedik ve bazen şaşırtıcı olabilir. Olumlu yönler, krizleri farklı bir bakış açısıyla çözme becerisi, maddi ve manevi dönüşümlerde özgürleşme fırsatı, ruhsal ve psikolojik süreçlerde yenilikçi bir yaklaşım. Zorlayıcı yönlerse ani maddi dalgalanmalar, beklenmedik krizler, ortak kaynaklarda kararsızlık veya istikrarsızlık, duygusal kopukluk, kriz anlarında mesafeli davranmaktır. Uranüs sekizinci evde ise ani maddi gelişmeler, sürpriz miraslar veya ani krizler yaşayabilirsiniz. Hayatınız sık sık dönüşebilir. Satürn sekizinci evde ise ortak kaynaklarda sınavlar olabilir. Krizlerden güçlenerek çıkmanız gerekir. Venüs sekizinci evde ise partnerden gelen maddi manevi destek güçlü olabilir. Tutkulu ilişkiler söz konusu olabilir.
Dokuzuncu ev Balık burcundadır. Dokuzuncu ev inançlar, yüksek öğrenim, yurt dışı bağlantıları, felsefe ve hayat görüşü alanını temsil eder. Yengeç yükselen için burada Balık burcu sezgisel inanç sistemlerini, ruhsal arayışları ve hayata mistik bir bakış açısını gösterir. Hayatınıza yansıması, inançlarınızda sezgisel ve ruhsal bir yaklaşım öne çıkar. Eğitim ve öğrenim süreçlerinde hayal gücü, yaratıcılık ve sanat odaklı alanlar öne çıkabilir. Yurt dışı ve uzak yerlerle olan bağlantılarınızda akışa bırakma ve sezgilere güvenme eğilimi vardır. Olumlu yönler ruhsal bakış açısı geliştirme ve inançlarda derinlik, eğitim veya seyahatlerde şefkatli empatik yaklaşım, felsefeye ve maneviyata açık, ilham verici bir vizyon. Zorlayıcı yönler inançlarda kararsızlık, dağınıklık veya belirsizlik, fazla hayalci yaklaşım nedeniyle gerçeklerden kopma riski, eğitim ve yurt dışı konularında belirsizlikler veya ertelemeler. Neptün dokuzuncu evde ise inançlarda mistik, sezgisel bir yön baskındır. Ancak kafa karışıklığı da getirebilir. Jüpiter dokuzuncu evde ise büyük şanslar, yurt dışı bağlantıları ve güçlü bir manevi inanç sistemi öne çıkabilir. Mars dokuzuncu evde ise fikirleriniz konusunda iddialı olabilir, inançlarınızı savunurken tartışmalara girebilirsiniz. onuncu ev Koç burcundadır. onuncu ev kariyer, toplumdaki statü, uzun vadeli hedefler ve dış dünyadaki itibar ile ilgilidir. Yengeç yükselen için Koç burcu bu alana girişimci, cesur ve lider ruhlu bir enerji ekler. Hayatınıza yansıması, kariyerinizde inisiyatif alma, hızlı karar verme ve kendi yolunuzu çizme eğilimi belirgindir. Toplum önünde kendinizi gösterme, liderlik pozisyonlarında öne çıkma arzusu vardır. İş hayatında risk almaktan çekinmeyip yeni projeler başlatabilirsiniz. Olumlu yönler, kararlı, cesur ve girişken, liderlik yetenekleri ve motivasyon yüksek, iş ve kariyer alanında bağımsız hareket etme kabiliyeti. Zorlayıcı yönleri, aceleci kararlar, sabırsızlık ve ani tepkiler. Bazen kendini kanıtlamaya odaklanırken aşırı baskı veya stres yaşama, rekabetçi tutum, mesafeli veya sert algılanma riski. Mars onuncu evde ise kariyer hedeflerinize enerji ve cesaretle odaklanırsınız. Liderlik ve rekabet ön plana çıkar. Satürn onuncu evde ise disiplinli ve kararlı bir şekilde uzun vadeli başarı için çalışırsınız. Zorluklar sabırla aşılır. Güneş onuncu evde ise toplumda öne çıkma ve prestijli konumlar kazanma şansı artar. on birinci evi Boğa burcundadır. on birinci ev arkadaş çevresi, sosyal gruplar, idealler ve uzun vadeli hedeflerle ilgilidir.
Yengeç yükselen için Boğa burcu bu alana istikrar, güven ve pratik bir yaklaşım ekler. Hayatınıza yansıması, arkadaş ilişkilerinizde sadık, güvenilir ve istikrarlısınız. Sosyal gruplarda kalıcı bağlar kurma eğilimi güçlüdür. Hedeflerinize ulaşmada sabırlı ve kararlı bir tutum sergilersiniz. Olumlu yönleri dost canlısı, güven verici ve destekleyici. Planlı ve pratik yaklaşım sayesinde sosyal projelerde başarılı. Uzun süreli ve istikrarlı arkadaşlıklar kurma yeteneği. Zorlayıcı yönler değişime direnç, yeni arkadaşlıklara geç uyum sağlama, bazen aşırı temkinli veya sahiplenici tavırlar. Sosyal gruplarda inatçı veya tutucu algılanma riski. Venüs on birinci evde ise arkadaşlık ilişkilerinizde uyum ve çekicilik ön plana çıkar. Sosyal çevreniz sizi destekler. Satürn on birinci evde ise arkadaşlıklar ve sosyal projelerde sorumluluk ve ciddiyet artar. Güvenilir fakat bazen mesafeli olunur. Mars on birinci evde ise grup aktivitelerinde aktif ve lider konumunda olma eğilimi belirginleşir. Sosyal hedefler için enerjiniz yüksek olur. on ikinci evi İkizler Burcu'ndadır. on ikinci ev bilinçaltı, ruhsal gelişim, yalnızlık ve içsel süreçlerle ilgilidir. Yengeç yükselen için İkizler Burcu bu alana zihinsel merak, öğrenme isteği ve iletişim odaklı bir enerji ekler. Hayatınıza yansıması iç dünyanızda sürekli yeni bilgiler öğrenme ve merak etme eğilimi vardır. Yalnız kalmayı ve içsel süreçleri keşfetmeyi sever. Düşünceleriniz yoğun bir şekilde çalışır. Zihinsel esneklik ruhsal deneyimlerinizi anlamlandırmada yardımcı olur. Olumlu yönleri zeki, meraklı ve öğrenmeye açık. İçsel süreçlerinizi analiz etme ve çözüm üretme yeteneği güçlü. Yalnız zamanlar sizi besler ve zihinsel olarak geliştirir. Zorlayıcı yönler düşüncelere takılma, kaygı ve kafa karışıklığı yaşama. Kararsızlık veya içsel çelişkiler bazen ruhsal huzuru bozabilir. Dış dünyaya karşı kendinizi ifade etme, çekingenlik. Merkür on ikinci evde ise zihinsel faaliyetler yoğun ve yaratıcıdır. İçsel analiz ve iletişim yeteneği artar. Venüs on ikinci evde ise gizli duygusal bağlar veya ruhsal ilişkiler ön plana çıkabilir. Mars on ikinci evde ise enerji daha içe dönük çalışır. Bilinçaltı süreçlerde hareketlilik ve motivasyon gözlenir. Evet sevgili yükselen yengeçler, duygusal, şefkatli ve koruyucu bir enerjiye sahipsiniz. Dışa dönük görünümünüzde nazik, sevecen ve dikkat çekici bir aura taşırken iç dünyanızda derin duygular, güçlü sezgiler ve koruyucu bir içgüdü ön plana çıkar. Hayatınızda ev ve aile sizin için çok değerli. Aynı zamanda ilişkilerde sadakat ve bağlılık sizin karakterinizin önemli parçalarıdır.
Zihinsel merakınız ve öğrenmeye olan ilginiz özellikle yalnız ve içe dönük zamanlarda sizi besler. Ancak unutmayın, bu bilgiler genel bir şablondur. Kendi haritanızı çıkartarak gezegenlerin konumları ve açılarını incelemek size daha kişisel ve özgün bir yol haritası sunacaktır. Bu içeriği faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Işık olması dileğiyle. Namaste.